Hah geldi geldi. Anahtar.
Arabanın üstünde.
Senin bulduklarında ne diyeceksin?
Lokantaya gelmiştim, yemek yiyecektim. Kapalıymış.
Hı hı.
Ben de tuvalete gideyim dedim. Sonra da beni darp ettiler.
Haftayı Serhat abi arıyorsun.
Tamam.
Payının nerede olduğunu söyleyecek sana.
Abi polis.
Oh, iyi akşamlar memur bey.
Kamyon senin mi?
Ha evet benim e, yol dönüşü bir lokantaya uğrayayım dedim ama kapalıymış.
Orada ne işin var?
Ya ayıptır söylemesi ama bir su dökeyim dedim. Ondan sonra fark ettim ki anahtarları kamyonda bırakmışım, geri döndüm.
Anahtar üstünde bırakma bir daha. Bu hafta bir sürü kamyon soygunu ihbarı aldık. Bizi uğraştırma durduk yere.
Ya sen de haklısın komiserim. Yani duydum ama açıkçası yirmi saattir yoldayız. Kafa biraz cacık gibi oldu. Neyse size iyi görevler.
Ee, şurada ileride solda ineyim ben.
Emir, döndün mü? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nihat Bey'i görmeye geldik biz. Yiğit Kılıç deyin. Yiğit oğlum burası nere lan? Oğlum ne yaptığının farkında mısın ya Yiğit?
Ya rahat ol. Bak paranın içinde yüzmeye başlayınca beni anlarsın.
İyi de oğlum. Vurduğumuz golün yarısını niye bu adama veriyorsun ki? Kim lan bu adam? Bu kadar badireyi o mu atlattı? Hırsızlığı o mu yaptı? Ulan hırsızlıktan hapse o mu girdi be?
Hayır. Ama sen de girmedin. Ben girdim. Burada bekle.
Efendim, Yiğit Kılıç geldi ve size bu emaneti getirdi.
Gelsin bakalım.
Tabii efendim.
Beni kabul ettiğiniz için teşekkür ederim Nihat Bey.
Üslubunu beğenmedim.
Bir kusurum mu oldu?
Benimle tanışabilmek için bir hayat kadını aracı yaptın.
Allah adamlarınız başka çare bırakmadı. Yani etrafınızda kuş bile uçurmuyorlar.
İşleri o. Bu ne?
Bu hafta kazandığımız soygun hasılatının size ait olan yarısı.
Ben bu parayı garsonlara bahşiş diye bırakıyorum.
O zaman bir dahaki sefere sizin garsonları soymak lazım. Şimdilik çapımız bu kadar.
Ben yüzde altmış alırım.
Yüzde altmış. Tamam. Ama bana saha lazım. Siz o kocamış Sadullah'la çalışıyorsunuz. Benimle çalışın. Ben daha gencim, daha atağım. Ama size sadakat göstermezsem başıma gelecekleri bilecek olgunluktayım. Nihat Bey, ben sizin gençliğinizim. Benimle çalışın.
Yemek yedin mi?
Hayır.
Otur. Deniz! Masaya bir tabak daha koyun. Yiğit Bey için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.